Her zaman gönlümüze taht kuran bir sanatçı var. Ahmet Kaya.
Cumhuriyetimizin 75. Yıl dönümünde daha güzel günleri yaşamak, Cumhuriyeti daha özgür yaşamak, inanca saygının, düşünceye özgürlüğün olduğu cumhuriyetleri yaşamak dileğiyle ve artık şarkı söyleyenlerin ve şiir okuyan insanların tutuklanmadığı, tutuklanmayacağı cumhuriyetlerde bir daha görüşmek üzere diyorum.
Türkiye'de kuzeyinden, güneyinden, Kürdünden, Türkünden, Alevisinden, Sünnisinden, Lazından, Çerkezinden, her bir yöresinden birer çiçek kokusu getirerek bu ülkenin ne kadar zengin, ne kadar güçlü olduğunu ortaya koydunuz. Her biriniz ayrı ayrı hoş geldiniz.
Evet. Şimdi dedi ki onurlu insan gibi yaşamanın yollarını araştırmak. Tek talebimiz vardı biliyorsunuz bu ülkede, bağımsız demokratik bir ülkenin dürüst yurttaşı olarak yaşamak. Başka bir meselemiz yok. Ancak şunu söylerken geçenlerde bir türban meselesinde çok büyük problem ettiler. Onu bir kez daha açıklayayım. Dediğim gibi demokrasilerde çifte standart olmaz. Demokrasi bu ülkede yaşayan 70 milyon insan için olmalıdır. Ve ben kendi adıma söylüyorum. Özellikle sokaklarda direnen, dövülen binlerce insandan biri olarak yıllardan beri dövülen, sokaklarda ezilen işçiler, köylüler yetmiyormuş gibi bugün üniversite kapılarında türbanlı insanları da berelip periştiriyorlar. Ve size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Alınması gereken en namuslu, en onurlu, en kişilikli tavır, en başta tek slogan vardır. İnanca saygı, düşünceye özgürlük. O yüzden eğer üniversitelere bizim arkadaşlarımız kot pantolonlarla, blue ya da mini etekleriyle giriyorlarsa türbanlı kardeşlerimiz de her zaman türbanlarıyla girmek zorundalar. Ve ama her zaman söylüyorum, hiç kimse kot pantolonunu da türbanını da şov olarak kullanmasın. Doğru, devrimci, demokrat bir mantık budur. Ve biliyorsunuz son zamanlarda af meselesi gündemde.
Af derken aklıma bir tek şey geliyor tabii. Hani adli suçları geçin. Irza geçmek, namussuzluk yapmak, şerefsizlik yapmak, 50 bin tane hırsızlık. Bunlar için devlet oturup af planları yapıyor. Diğer taraftan ülkenin bağımsızlığı, demokrasi için mücadele edip aslanlar gibi canlarını ortaya atan insanlar hapis yatıyorlar. Böyle şey yoktur. Af herkes için olmalı. İlk önce düşünce suçluları için olmalı.
Asla adaletsizliğe boyun eğme. Tıpkı Selahattin gibi. Asla insanlar arasında inançlarından dolayı ayrım koyma. Tıpkı Selahattin gibi. Asla zulüm karşısında titreme, korkma. Benim adımı koyan rahmetli Hacı dedem hep bunları bize anlattı. Asla hırsızlık yapma. Asla hırsızlara boyun eğme. Selahattin böyleydi işte. Biz de ona hasbelkader layık olmaya çalışıyoruz. Bu kadar iftira üzerine, yalan üzerine çirkin bir siyaset yürütebilir mi bir başbakan? Yapıyorlar. Yakışmıyor. Oy için değmez diyorum. Hepimiz öleceğiz. İktidarların her biri bir gün bitecek. Ama onurumuzla yaşayıp onurumuzla ölelim. İktidar olacaksak haysiyetimizle gelip haysiyetimizle gidelim. İktidar sonsuz baki değildir.
Arkadaşlar ve çocuklar, benim sevgili kardeşlerim, bir tek bir şey vardır. Tek bir şey vardır tarihi dönüştürecek. İnsanlar vardır. Onurlu, namuslu insanlar vardır. Hücrelerde kilitli insanlar vardır. Barışı bangır bangır bağıran insanlar vardır. Ar olsun, namus olsun, şeref olsun, biz kim ne konuşursa konuşsun, bağımsız, demokratik bir Türkiye Cumhuriyeti'nin dürüst Kürtleri olarak yaşayacağız. Şeref olsun, bu böyledir. Arkadaşlarımıza bir çağrım var. Biraz onurlu olun, biraz namuslu olun, biraz şerefli olun. Halkınızla birlikte olun, halkla birlikte olun. Benim söyleyecek pek fazla bir şeyim yoktur.
Burada tekrardan hatırlatmak istiyorum.
O yüzden
Biz bir pazarlık hareketi, pazarlık partisi değiliz. AKP ile aramızda kirli bir pazarlık olmadı, asla olmayacak. Kirli bir alışveriş, kirli bir işbirliği asla olmadı ve asla olmayacak. Bugün grup toplantımızda konular çok fazla, konuşacağımız çok şey var ama tek bir cümleyle ben bütün Türkiye'ye bütün bu sorunların çözümünün anahtarını hatırlatmak ve bunun sözünü vermek istiyorum. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, HDP var oldukça, HDP'liler bu topraklarda nefes aldığı müddetçe sen başkan olamayacaksın.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan, seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız, seni başkan yaptırmayacağız.
Biz bugüne kadar en son ben her şey barış, her şey kardeşlik, her şey dostluk içindi. Temel şiarımız buydu. Biz ülkeyi bölmek için değil, birleştirmek için vardık. Bunu anlamakta güçlük çektiler. Spekülatif laflarla benim etrafımda toplamaya ve yıllardan beri dostluk ettiğim Türk halkını bana düşman etmeye çalışıyorlar. Türk halkını bana değil, Türk halkını Kürtlere düşman etmeye çalışıyorlar. Dostluğun, kardeşliğin ve güzelliğin türküsünde sıra. Dost, dostlarım, dostlarımız, dostlar.
Benim sevdalarım yeni filizlenir. Doymasa da toprak can can içinde. Şu kara günlerim yeni beyazlanır. Şu kara günlerim yeni beyazlanır.
Day delilamı berin, day hevalamı berin, sesavan berce berin, day dure heval berin. Sesavan berce berin, day dure heval berin. Pore garibamı sore, pore hevalamı sore, Paşta gül kedilore, şuştuna helke çizore. Paşta gül kedilore, şuştuna helke çizore.